Atamızın Nazilli'ye gelişinin yetmiş altıncı yıl dönümünü kutluyoruz. Bundan tam yetmiş altı yıl önce dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz yedi Cumartesi günü Türkiye'de sanayileşme sürecini başlatan önemli atılımlardan biri olan Nazilli Basım Fabrikası bizzat Atatürk, Başbakan İsmet İnönü ve Başbakan Vekili Celal Bayar'ın katıldığı törenle açılmıştı. Anadolu Ajansı'nın Nazilli'den geçtiği haber, ertesi günkü Akşam Gazetesi'nin on Ekim bin dokuz yüz otuz yedi Pazar günkü sayısında Nazilli Basım Fabrikası dün Atatürk tarafından altı bin anahtarı açıldı başlığıyla yer almıştı. Atatürk'ü taşıyan özel tren Nazilli'ye yaklaşırken yaşananları olayın canlı tanıklardan Afet İnan duygularını şöyle anlatmış. Fabrika binaları ve meydan mahalli teşvik ettikleri zamanda orada toplanmış on binlerce halk tarafından Halk Evi Orkestrası ol-, olduğu halde coşkun tezahüratla yaşa var ol tezahüratla karşılanmıştır. Atatürk Müdüriyet Dairesi'ne doğru yaya olarak çıkmış ve orada kısa süre bir süre dinlenmiştir. Sonra balkona çıkarak kendisini sevgi gösterisinde bulunan, tezahürat yapan kalabalık halk kitlesi selamlamıştır. Atatürk Nazilli gelişinde gri bir elbise giymiş ve siyah is-, iskarpinleri vardı. Fabrikanın müdüriyet binasının şeref direğinde Cumhurbaşkanlığı bayrağı dalgalanıyordu. Fabrikanın giriş kapısının yan tarafına konulmuş kitabete şu ifade dikkati çekiyordu. Atatürk birinci Endüstrileştirme Planı'na göre Sümerbank'ın kurduğu ilk Türk basma fabrikasını açtı. dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz yedi, otuz yedi bizzat Atatürk tarafından açılmış olan Nazilli Sümerbank Basma Fabrikası Türkiye'ye devlet eliyle kurulan ilk basma fabrikasıdır. Nazilli Basma Fabrikası'nın aynı zamanda Türkiye'de sanayileşme sürecini başlatan ilk önemli atılımlardan biri olmuştur. Fabrikaya Nazilli her yönüyle etkilenmiş, şehre sosyal, ekonomik ve kültürel canlılık kazandırmıştır.
Özellikle fabrikanın bulunduğu yerde geri kalmış bir görüntü sergileyen Aşağı Nazilli'nin gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Nazilli Basma Fabrikası birçok işlevinin yanında Cumhuriyet'in temel kavramını halka tanıtan bir köprü vazifesi olmuştur. Nazilli Sümerbank Basım Fabrikası açılışını takip eden günlerde üretime yönelik bir fabrika olmasının yanında bir okul, bir eğitim kurumu, Cumhuriyet öğretiminin yaşama geçirildiği bir laboratuvar olmuştur. Dünya üzerindeki herhangi bir fabrika elbette o şehir üzerinde bir takım değişiklikler yapmıştır. Ama hiçbirisinin Nazilli Basma Fabrikası'nın Nazilli üzerinde yarattığı sosyal, kültürel ve ekonomik gelişimler kadar büyük sonuçlar yaratması mümkün değildir. Hem Nazilli tarihi hem de Türkiye tarihi için önemli bir atım ve değişikliklerin meydana getirdiği bu önemli günü Büyük Atatürk'ün sözleriyle noktalamak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin özellikle bugün gençliğe ve yetişmekte olan çocuklarımıza hitap ediyorum. Batı senden, Türk'ten çok geriydi. Manada, fikirde, tarihte bu böyleydi. Eğer bugün Batı teknikle bir üstünlük gösteriyorsa ey Türk çocuğu, o kabahat da senin değil, senden öncekilerin affedilmez ihmalinin bir sonucudur. Şunu da söyleyeyim ki çok zekisin. Bu belki fakat zekanı unut, daima çalışkan ol, emanetlerinize sahip çıkalım.
Ant içtik atam gitmeye gösterdiğinizden. Gölgen tutacaktır bizi her gün elimizden. Çiğnenmeyecek göklere yükselttiğin ülkü.
Ne sarı saç Atatürk. Tenden bedenden önce bir iç Atatürk. Önder değil bize, yalnız baş değil, başımıza taç Atatürk.
Dünyayı sal, yattığı toprak bol, cennet mekanı olsun. Kalk askerim kalk. Bu arzı bayrağım yere düşmeyecek. Daima göklerde dalgalanacak.
Adamın kafa kafa değil balon. Sessiz olun dedi abi. Amca fırladı fırladı. Kepler. Beyler yukarıda biri var. Yalan değil vallahi var. Herhalde biri var. Helal yürü. Nefes bir var.
Atatürk'ün basma kısmına girişi. Atatürk'ün basma ihtaratını gezişi.
Büyük ilhamlarıyla kurulan Nazilli Basma Fabrikası, bu büyük başı başında ve sinesinde ebediyen taşıyacak ve her zaman muhtaç olduğu ilhamı ondan alacaktır. iki bin kişilik bir memur ve işçi kütlesinin yemeklerini, istirahatlerini ve topluluklarını temin eden kantin binası hususi bir güzellikle yerini doldurmaktadır.
Girmesi yasaktır.
Memnundur yazıyor.
O da olur. Demek ki gıdı gıdı. Vay be. Ya biz buraları niye gezmedik kardeşim daha önce ya? Ya Ümit.
Vallahi Sayın Kaymakam.
Teşekkür ederiz ya. Sayende vallahi. He?
Evet Sayın Kaymakam.
Vallahi sayende. Hiç böyle.
Biraz bakımsız Sayın Kaymakam.
Başkanım gel. Gel bakayım gel.
Abi ben gelin.
Şöyle bir Ha?
Sigara içen bile sigara yaksın.
Sigara yok. Sigara yasak.
Sigara, sigara yok da.
Ha?
Paşa hemen yaktı ya sigarasını.
Onları çek, onları çekmeyin, onları çekmeyin.
Ha siz olmasın canım. Ayarlar olsun. Gerçekten. Biz bunu şey yapacağız. Böyle, e, parayı da vereceğiz. O proje onaylaması gerekiyormuş değil mi? Ne, ne aşamada şimdi?
Ee, şimdi iki hafta önce işte o projeyi onaylayacaklar veya da onların akıllarında olan tahmin ediyorum. Bunu nasıl buradan götürebiliriz hesabı var onların.
Nasıl götürelim?
Şimdi efendim şöyle bir şey oldu.
Şimdi
Ben Ulaştırma Bakanımız buraya geldiğinde bu gıdı gıdı hattının organize sanayi bağlı olabilir. Olabilir de yani bakanımızla böyle bir görüşmemiz olmuştu bizim. Yani bölge müdürlüğü onunla ilgili bir çalışma yapıyordu. Belediyemizin de bir çalışması varmış. Üniversitemizin
yani şimdi
Üniversitenin değil, zaten hepsi biziz. Bizi aradık. Bölge müdürü, bölge müdürü bir çalışması yok yani.
ya bölge müdürü geldi baktı ama projeyi onaylaması gerekiyor.
Baktı yani. Onaylaması gerekiyor.
Çünkü şey e, Anıtlar Kurulu'nun böyle bir şeyi var.
Onlar giriyorlarmış. Onlar giriyorlarmış şeye.
Şartı var.
Evet.
Projeyi Devlet Demiryolları onaylarsa restorasyona izin veriyor.
Şimdi devlet demiryollarına e, imzalaması gerekiyormuş şimdi.
Aksi takdirde izin vermiyor.
Veriyorlarmış. Vermiyorlarmış Anıtlar Kurulu.
İzni var ama şey proje onaylı değil.
Şeyi yapan
Kaç tane böyle var bunlar?
Arkadakiler var. Arkada iki tane var.
şurada yan tarafta da var ya.
Öyle mi?
Gel yanım. Başkan gel.
Gel bakalım.
Hocam.
Adam her şeyi tutmuş ya. Her şeyi. Abi bir dakika bakabilir miyim?
Fabrikayı, fabrikayı boşaltmışlar.
Otur şuraya. Öyle
Vallahi iki bin dokuz, dokuz on iki bin dokuz gel bak gel çek şuna gel. Ne demişim abi bak dokuz Acemi Belediye Başkanı.
Başkanım söyleyebilirseniz.
dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz yedi yılında devletimizin kurucusu Büyük Devlet Adamı Mustafa Kemal Atatürk tarafından açılan Nazilli Sümerbank Basma Fabrikası'nın yetmiş iki yıl önce açılışını kutladığımız bugün de Nazilli Belediye Başkanı olarak Bağımsız Sümer, Sümer Üniversitesi, Organize ve Sanayi Şehri ve Nazilli'mizi Atatürk'ün bin dokuz yüz otuz yedi yılında söylediği gibi Nazilli vilayette ileride vilayette olacaktır sözünün gerçekleşmesinin dileğiyle saygı ve sevgilerimi sunarım. Aziz hatıralarının saygılar ederiz başkanım. Allah senesi tabii bizim her zaman işlerinde muzaffer. Bu vatan Türk'tü, tarihte Türk'tür, bugün de Türk'tür, ileride de Türk arasında adamlarımız. Vallahi şereflerim, şereflerim.
Danışmanların iyiymiş.
Tekin abi de var. O da Ticaret Odası Başkanı'yken yazmış.
Başkanım bir daha gösterebilir miyiz?
Gösterelim abi.
Sizin sayfayı. Bu tarafa bakalım başkanım. Bu tarafa bakalım. Bahattin abi çok
Şeye, e, denizden bir şey gelmedi değil mi? Çıkmadı değil mi? Anıtlardan.
Denizde bir şey çıkmadı ama şöyle bir inşallah vaziyeti anlatacağım.